Selam dostlar. Hatırlarsanız daha önceden Bowax Akademi ile ilgili bir video paylaşmıştım. Bowax Akademi iş gücü kazandırmak, insanlara meslek edindirmek için kurulmuş bir akademi ve orada insanlar yetişiyor otomotiv sektörü için. Otomotiv sektörünün ikinci aşaması için daha doğrusu tüketicilerin, evet, tüketicilerin ellerindeki araçları car care uygulamasıyla özel araç uygulamalarının yapıldığı bir iş kolu.
Car Care için, evet.
Bu iş kolunda önemli yetiştirmeler, önemli insan kaynağı yetiştirme konusunda Bowax Akademi nasıl iş yaptığını anlatmıştım. Şimdi onun ikinci aşamasına geçilmiş. Bowax, evet, <laughs> akademi şimdi yetiştirdiği insanları iş sahibi yapıyor bu arada.
Akademi level atladı. Akademi. Bowax tarafıyla beraber. Evet.
Bu çok önemli. Mesela burası Bahçeşehir'de Bowax'ın bir şubesi ya da bayisi diyebileceğimiz bir nokta. Bugün açılışı yapıldı ve ilk, değil mi? Doğru mu?
Evet, ilk nokta.
İlk nokta.
Yani açılışını yaptığımız ilk nokta.
Evet, ilk nokta. Dolayısıyla da burada biz hem bu açılışa katılalım istedik. Birazcık o görüntüleri de paylaşalım istedik.
Atmosfer için.
Birazdan sizden de paylaşacağız. Ve aynı zamanda da işte bu Bowax'ın kurucusu Lokman İn bize anlatsın istiyoruz. Yani ne yapıyor? Çünkü çok alışa geldiğimiz bir yöntem değil, alışa geldiğimiz bir iş modeli değil.
Değil, evet.
Bowax önce yetiştiriyor, sonra iş sahibi yapıyor. Bu çok önemli bir şey bana göre. Ben bile heveslendim.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Evet.
Bowax tarafında şöyle, Bowax artık bambaşka bir yapıya dönüştü. Artık kendi bir eko dünyası var yani akademisinden, franchise care noktalarından, store'undan, işte point noktalarına, deneyim merkezleriyle beraber kendi bir dünyasını oluşturdu. Yani car care aslında yeni bir vizyon, yeni bir inovasyon ve teknolojiyi de entegre ettiğimiz, eğitimi de entegre ettiğimiz bir duruma geldi.
Şimdi istersen şöyle yapalım Lokman. Bir car care tırnak içinde ne demek onu bir öğrensin insanlar.
Araç bakım, araç bakımı, yani araç detayı, aracın iç temizliği, iç detay temizliği de, koltukların temizliği de, işte bugün aracın cam filmi de, PPF koruması da, polisaj işlemi de, seramik kaplaması da, bu işlemlerin hepsi car care'in içine giriyor.
Evet. Ne yapılıyor işte yani? Car care zaten araç koruma demek yani Türkçesi.
Aynen öyle, araç koruma.
Ama bu evet.
Hem yenileme hem koruma gibi denilebilir.
Evet, şimdi ne yapıyorsunuz onun bize anlat.
Şimdi burası franchise şubemiz.
Evet. İlk şubemiz.
Bugün ilkini açına, diğerleri tadilatta, bu ilk açının yarın Bolu'nun açılışı olacak inşallah.
Yarın da Bolu var.
Ve franchise tarafında da biz normal standartların çok dışarısında bir şey yaptık. Yani inovasyonu, eğitimi franchise entegre ettiğimiz, yani car care'e entegre ettiğimiz noktadayız. Bugün Bowax'ın herhangi bir noktasında hizmet almak isteyen kişi gerek müşteri hizmetleri, gerek web app, yani web sitesinden, mobil uygulamadan, gerekirse deneyim merkezlerinden randevularını oluşturabiliyor. Şöyle, eğer bugün bir aracınızı kaplatmak istiyorsanız Bowax franchise'inde web sitesini ziyaret ettiğinizde orada aracınızın marka, model, tipini seçerek hangi işlemi yaptırmak istiyorsanız, örnek veriyorum iç detay temizlik, cam filmi, PPF komple ya da parça. Buradan aslında bir sepet oluşturuyorsunuz. Biz bunu dijital dünyaya taşıdık.
Orada her karşılığında fiyat yazıyor. Bu fiyatlarla sepeti oluşturup finalde kredi kartı ödemenizi yapabilirsiniz. Finansman olarak ödemenizi yapabilirsiniz. Bir finansman kredisi kullanabilirsiniz ki bu şu anda çok avantajlı bir durum. 12 taksit 0 faiz.
Ha, bu finansmanı da siz sağlıyorsunuz.
Tabii ki 12 taksit aracını kaplatmak istiyorsun. Örnek veriyorum, rakama takılma 10 lira bugün. 10 lirayı 12 taksit 0 faizli kredi kullanarak Bowax'ta yapabiliyorsun. Bugün finansman tarafında da güçlüyüz. Point noktalarımız var. Müşterilerimizin hizmet aldıktan sonra başına gelebilecek herhangi bir noktalarda muhataplık kısmını franchise'lardan alıp Bowax'ın genel merkezi çatısı altında kurduğumuz belli lokasyonlar, örnek veriyorum İstanbul'da bir Anadolu yakası, bir Avrupa yakasında bu point noktaların tek amacı var. Burada hizmet alan müşterimizin müşteri memnuniyetini yüksek tutmak, başına gelebilecek herhangi bir aksi durumlarda, işte kaplama yırtılması olabilir, kalkması olabilir ya da herhangi bir hasar durumunda da hizmet alabileceği ya da burayla alakalı bir şikayeti olduğunda da gelip ben burada bir işlem yaptırdım ama problem bu dediğinde danışabileceği, orada problemini çözebileceği noktalar. Aslında kurduğumuz dünyayla beraber kişinin eğitimini verip, tabii ki ekosistemle beraber eğitimini veriyoruz.
Bir ekosistem bu.
Bowax Akademi iş garantili eğitim modeline geçti. İş garantili eğitim modeliyle 9-12 hafta eğitim verdiğimiz insanları İşkur istihdam ofisiyiz aynı zamanda. Yetkili istihdam ofisiyiz.
Ha.
Bununla beraber 9-12 hafta eğitimin sonunda akademiye katılan arkadaşları gerek Bowax Akademi'de, gerek Bowax franchise'larda, gerek iştirakı olduğumuz başka şirkette, gerekse de dışarıdan iş yapan, personel ihtiyacı olan firmalara da personel desteğini sağlama noktasında akademi zaten çıtayı çok yukarıya koydu.
Yani siz hem diyelim ki elverişli değil ekonomik durumu. Vatandaş geldi sizden eğitim aldı. Yani eğitime belli bir tabii ödeme yapıyor.
Orada da finansman desteğimiz var. İş garantili eğitimine geldiği andan itibaren 9 taksitle eğitime katılabiliyor.
Ha.
Yani şu demek oluyor, 2 ay eğitimi sürdüğünü düşün, 2 taksit ödüyor, 3. taksitinde zaten çalışıp parasını kazanmaya başlıyor.
Anladım. Şimdi şunu aslında öğrenmek istiyorum. Diyelim ki imkanları ölçüsünde bir şekilde finans desteğiyle veyahut da kendi imkanlarıyla sizden eğitimi aldı.
Evet.
Bu vatandaş isterse sizin sistem içinde personel olarak çalışabiliyor ama çok daha kıymetli bir şey bana göre.
Evet.
Tabii bu da çok önemli ama bir de diyorsunuz ki siz, ya kardeşim sen yetiştin, eğer bir imkanın da buna elverişliyse sen bir Bowax Car Care şubesi olabilirsin.
Tabii ki franchise olabilir.
Evet, franchise olabilirsin. Senin için her şeyi yapacağız. Sana düzeni kuracağız. İçine gireceksin ve
Tabii işletmene başlayabiliyorsun.
işletmeye başlayacaksın.
Burada da işletmeye başladığından itibaren de süreci yani diğerlerinden bizi en ayıran nokta. Şu anda sen bile Bowax franchise olmuş olsan, franchise noktasında olmuş olsan orada da bütün süreci Bowax yönetiyor.
Yani bayilerinize müşteriyi de siz mi sağlıyorsunuz?
Bowax franchise tarafında bütün adım ve bütün süreçleri biz yönetiyoruz. Müşteri kazanımı, müşteri yönlendirmesi, personel yönlendirmesi, ödeme birimleri, finansman desteği, eğer kişi yatırımcıysa bayi yöneticisine kadar biz yönlendiriyoruz.
Müşterinin yaşayabileceği herhangi bir problemde de gene muhatap kısmı gene Bowax tarafı oluyor.
Yani gözü korkmadan bu işe girebilir vatandaş.
Tabii ki franchise noktasında önemli bir şeyimiz var.
Öyle anlaşılıyor yani.
Franchise'larda geri garantili modelimiz var. Bununla beraber zaten kişi Bowax franchise oluyorsa tabii ki bir geri garanti şöyle.
Gelir garantili mi? Nasıl yani?
Eğer Bowax franchise ise en önemli iki kalemden bahsediyorum. Kira ve personel. Bunları düştükten sonra 150 bin lira altına gelir garantisini düşmeyeceğini Bowax garanti ediyor.
Yani 150 lira, 150 bin lirayı kâr edemezse
Bowax tamamlıyor. Aynen öyle.
kalan kısmı siz mi tabii?
Bu şey, bu hibe değil. Bunu şöyle düşünün. Bu bir mahsuplaşma sistemi.
Ha.
Yani örnek olsun diye söylüyorum.
Anladım.
Ocak, Şubat, Mart ayları. Kış mevsimi ya. Böyle bir şey olmadı ama örnek olsun diye söyleyeceğim. Ocak, Şubat, Mart'ta sizin geliriniz 100 bin liraya düştü. Bunun finansman olarak Bowax destek oluyor.
50 bin lirasını veriyor.
Evet ama Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında geliriniz arttığında bunu ay sonunda, yani 12 ayının sonunda
Bu gelirden kasıt ciro değil, değil mi? Kâr.
tabii karından bahsediyoruz.
Ha, kârdan mı?
O geliri 150 bin liranın altındaki kısmı geldiğinde tekrar yukarıya çıktığında biz orada mahsuplaşıyoruz.
Ha, tamam.
Zaten ödemeyi Bowax tarafı alıyor. Çünkü ödeme sistemini biz yönetiyoruz.
Ha, öyle mi?
Ay sonunda biz yaptığınız işlemleri en sonunda zaten bizim sistemimiz var. Bütün dünyanın bağlı olduğu bir CRM altyapımız var. O CRM altyapısını zaten biz orada faturasını kesiyoruz. Kişi bize ödemesini yapıyor.
Bu arada bütün riskleri de neredeyse siz alıyorsunuz.
Tabii ki. Evet, bütün riskleri bize. Yani bugün bir araç kaplatmak için aklınıza gelen noktalar. Örnek diyorum. Bugün Bowax tarafına WhatsApp'tan, Instagram'dan ya da web sitesinden, mobil app'ten oradan bağlandığınız andan itibaren, mesaj attığınız andan itibaren arkada bir AI destekli yapay zeka botuyla beraber bir chatbot var. Bu sizle bütün süreci konuşuyor. Bizim öğrettiğimiz bir chatbot süreci size konuşuyor, bir yere kadar getiriyor. Eğer final onunla tamamlamazsanız canlı desteğe geçip biz oradan devam ediyoruz. Çağrı merkezimiz var. 444 474. Buradan sürdürülebilir olarak bütün müşterilerimize destek oluyoruz. Çağrı merkezimizden. Aynı zamanda görüntülü görüşme sağlıyoruz.
O zaman bayinize çok ciddi bir iş kalmıyor.
Bayilere gelen. Sadece yönetim kalıyor.
Yani sadece dükkanı açsın.
Tabii tabii. Sadece buradaki dükkanı açıp tabiri oysa müşteri takibini sağlasın, gelen aracı teslim alsın, gelen aracı teslim etsin, buradaki personel işleyişini takip etsin.
<laughs> Dükkanı açsın, işlemi yapsın.
Acil durumlarda personel destek sistemimiz var. Yani sabah geldiniz buraya, iki tane personeliniz yok. İşi bırakmış.
Hı hı.
Olabilir mi? Evet.
Veyahut da hasta.
Gibi. Ama burada iş yoğunluğundalar. Hemen aynı dakika Bowax Akademi'den aynı gün ya da süreç neyse yakınlık mesafesine göre hemen biz oraya personel temin ediyoruz. Gönderiyoruz. Adam gün olarak çalışmaya başlıyorlar. Yerine doğru personel, yani kadrolu personel yerleştirene kadar gene franchise'ın arka tarafında kalıyoruz. Yani arkasına franchise olan kişi arkasına hem Bowax'ın akademi gücünü, hem dijital gücünü, hem iletişim gücünü, hem finans gücünü hepsini arkasına almış oluyor. Ona yapmak gereken tek bir şey kalıyor. Bulunduğu işletmeyi doğru kriterlerle yönetmek. Bunu da zaten biz eğitimini veriyoruz. Müşteri ilişkileri, personel ilişkileri, bunların hepsinin arkasını tamamlıyoruz. İK tarafımız zaten bunun için çalışıyor.
Abi bu kadar <laughs> yani ne bileyim bu kadar Riskleri al, bu kadar sorumluluk üstlen, bütün müşterilerin muhatabı tek muhatabı siz olun falan filan. Bu iş modeli size ne kazandırıyor da böyle bir iş modeli
Şimdi burada aslında konumuz şu. Aslında Mesut abi burada konumuz şu.
tercih ettiniz?
Benim Bowax olarak, Lokman İn olarak ben aslında projeyi çok sadeleştirerek anlatacağım şöyle. Bütün kapasitemi kullanacağım alan İstanbul'da örnek diyorum 100 bin metrekare bir alanım olmalıydı. 100 bin metrekare alanda personel benim problemim mi? 100 bin metre bir dükkanım olsa benim. Eğitim benim mi? Evet. Sistem benim mi? Evet. Finans benim mi? Evet. Müşteri memnuniyeti benim mi? Evet. Yani buradaki bütün evetlerin hepsi benim mi? Evet. Ben 100 bin metrekare alan kurmam bir mali açıdan çok büyük yük.
Yer de bulamazsın öyle.
Yer bulmak yük, iki. Üçüncüsü de bütün araç sahiplerini o noktaya getirmek de çok zor. Bizim aslında modelimiz şu.
Tabii.
Biz kendimiz otokontrolümüz olan 100 bin metrekareyi aldık, 300'e böldük, her yere dağıttık. Gene her şeyin yönetimi ve sistemi bizde ama herkese ulaşılabilir. Yatırım tarafında da insanlara istihdam tarafının kapısını açan, personel tarafında da insanlara tekrar iş.
Ya benim çok beğendiğim bir formül bu. Yani benim çok beğendiğim bir iş modeli.
Hı hı.
Ama en çok beğendiğim yanı yetiştir, sonra iş sahibi yap.
Tabii ki.
Bu çok önemli çünkü bunu da şöyle gördüm. Şu anda içinde bulunduğumuz bu Bahçeşehir'deki tesisin sahibi de sizin öğrencinizdi.
Evet.
Yani yatırımcısı da sizin öğrencinizdi. Yarın Bolu'da gideceğiz yine. Bolu'da bir açılış yapılacak, yapacaksınız.
O da bizim öğrencimiz.
Hep beraber yapacağız. O da sizin öğrencinizdi.
Evet.
Onu çünkü daha önceden sizin işte akademiyi ziyarete geldiğimde bu arkadaşların orada öğrenci olarak, evet öğrenci olarak orada ders aldığını görmüştüm ve şimdi bakıyorum kocaman bir tesis kurmuş vatandaş.
Evet, size denk gelmişlerdi, evet. Bugün açılışlarına geldik.
Yani belki de size geldiğinde o gün işte bu eğitimi alma kararı verip size geldiğinde böyle bir şeyi hayal bile edemiyordu belki veya hayal ediyorsa da bu kadarını edemiyordu.
Hı hı.
Ama şimdi siz bir de her şeyiyle, değil mi?
Tabii ki mimarisine her şeyle biz ilgileniyoruz.
Mimarisinden tut her şeyiyle kurup eline de verdiniz anahtarını, buyur kardeşim çalıştır. Açılışında bugün bayağı gösterişli bir açılış yaptınız.
Evet.
Gayet de güzel bir açılıştı.
Sadece yönettirmiyoruz. Biz şöyle düşün abi, süreç o kadar düşün ki şurası yan taraf depo. Biz buraya koyduğumuz malzemeyi genel merkezde stok tutuyoruz. Bak çok ince bir ayrıntı ama şeyini söylüyorum. Buraya girişte buradaki yetkili personel NFC kartla okutarak depoya girebiliyor. Depodan aldığı her malzemeyi oradaki barkod, QR koda okutturarak çıkıyor. Biz bunu stok takibini genel merkezden yapıyoruz.
Oo.
Eğer buradaki, çünkü randevular online de oluyor. Randevu ve stok durumu tutmuyorsa hiçbir franchise'ın bizde herhangi bir telefon irtibatı sisteme bir şey yazmasına gerek yok. Direkt sistem buranın kritik stok seviyesine düştüğü anda bütün stoğunu, hayır hayır yok.
Başıboşluğa da izin vermiyor yani.
Her şey sistem yönetiyor. Çıkıyor, kargo bir geliyor, sabah burada kargo hazır.
Yani iyi bir yönetici değilse diyelim, sizin franchise'ınızı alan iyi bir yöneticisi değilse ve işte o inisiyatifi de elinden alıyorsunuz.
Evet. İnisiyatife bırakmıyoruz işte.
Bu çok güzel bir şey.
Evet. Bütün sistemi yönetiyoruz. Akademi tarafında yaptığımız şey kıymetli. Şimdi sadece istihdam tarafından değil. Döndük bugün önümüzdeki hafta meslek lisesinin içerisinde, otomotiv bölümünün içerisine Bowax Akademi kuruyoruz. Artık liselerde orada bu işi çok, yani oradaki liseleri ben gördüğümde çok şaşırmıştım.
Çok güzel bir şey. O çok da gerekli bir şey.
Çünkü reel hayatla eğitim tarafındaki, özellikle otomotiv teknolojisi bölümü için söylüyorum, çok gerideler. Şimdi biz Bowax Akademi ile Milli Eğitim tarafında, yani okul tarafındaki, lise tarafındaki akreditasyonla beraber oradaki lise öğrencilerini direkt reel sektörde ne yapılıyorsa aynı eğitim tarafına taşımış olacağız.
Çok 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 önemli bir şey yapıyorsunuz. Gerçekten bunu çok takdir ettim. Yani birkaç Türkiye'de araç üreticisi de benzer şeyleri yapıyor. Onları da çok takdir ettiğimi söylemiştim. Bu hani diyoruz ya meslek eğitimi milli bir mesele.
Evet.
Gerçekten milli bir mesele. Buna katkısı olan herkes de gerçekten takdiri ve teşekkürü hak ediyor. Siz de hak ediyorsunuz.
Eyvallah.
Gayet de güzel bir şey yapmışsınız.
Allah razı olsun.
Yarın Bolu var.
Evet, ben Bolu'dayız.
Evet, <laughs> Bolu, biraz da Bolu'ya bırakalım bence konuşacaklarımızı.
Tabii ki abi. Ne demek? Ne demek?
Bugünlük bu kadar burada yeterli olsun. Bolu'da devam edelim istersen.
Evet, bugün zaten yorulduk. Havada biraz daha sıcak. Biz de bütün açılışları tamamladık.
Evet. Bolu'da devam edelim.
Yarın bu sohbetin devamını Bolu daha serin muhtemelen, değil mi?
Evet.
Öyle gelir hep bize Bolu Bolu <laughs> daha serindir diye.
<laughs> Bolu benim öğrencilik, üniversite öğrencilik yıllarımın evet, özel bir mekandı.
Sen bizden daha hakimsin abi konuya o zaman.
Ben Ankara'da okudum ama bütün yaz tatillerini Bolu'da geçiriyordum filan, böyle güzel bir anısı var bende Bolu'nun.
O zaman ne diyoruz Mesut abi? Yarın Bolu'da mı görüşmek üzere? Nasıl kapatıyoruz?
Evet, yarın Bolu'da buluşalım arkadaşlar. Evet, Lokman yüzünüzün akıyla Bolu'daki merkezinizi de, şubenizi de.
Bolu'yu da açtık abi. Hayırlı olsun inşallah.
Evet, hayırlı olsun inşallah. Hep birlikte açtık.
Hep beraber evet.
<laughs> Evet.
Sen artık Bowax'ın sürecine dahil oldun abi artık akademiden, açılışlardan.
Evet.
İnşallah böyle beraber hep beraber aça aça ilerleriz.
İnşallah hep beraber. Şimdi dünden kalan eksiklerimizi tamamlayalım istersen.
Tabii ki abi.
Bir kere şunu sormak istiyorum. Bu süreç nasıl işliyor? Yani bir vatandaş sizden işte Bowax Car Care'in şubesi olmak istiyor, bayisi olmak istiyor.
Hı hı.
O süreç için ne gerekiyor? Önce bir vatandaşlara bunu istersen bir aktaralım.
Şimdi o ilk önce hangi il ya da ilçeden başvuracağını oradan bir bakıyoruz abi. Orası uygun mu? Bu konu için uygun mu? Yani oradaki nüfus yoğunluğu ve araç durumu uygun mu? Bu birinci kriter. İkincisi orada başka Bowax var mı mesafesine? Eğer onlar da uygunsa ondan sonra zaten olabilirliğini veriyoruz. Ondan sonra işte franchise süreci başlıyor. İşte yatırım bedeli var, bu süreç var. Kişinin eğitim tarafı var. Akademiden aynı zamanda bu işle alakalı eğitim almalı. Yapmasa bile yönetim anlamında gene akademinin eğitimlerinden hem iş eğitiminden hem işletme eğitiminden geçmeli.
Eğitimler.
Yatırımcısının da bir de işletme eğitimi ek olarak veriyoruz ki süreci nasıl yönetmesi. Çünkü içeride bir de Eko Dünya'nın app tarafı var. Onun da kullanım eğitimini veriyoruz. Yani randevular nasıl oluşturuyor, randevu takibi nasıl oluşturuyor, garanti süreci nasıl ilerliyor gibi genel anlamıyla bütün eğitimlerini tamamlamış oluyoruz.
Bu arada tabii burada verilen garanti, yani burada yapılan bir işlemin garantisini siz devam ediyorsunuz.
Tabii direkt Bowax. Bowax devam ediyor, aynen öyle.
Onun için de galiba gördüğüm kadarıyla pointler var.
Point noktaları bunlar da burada yapılan her şey. Aslında franchise'ler sadece işlem tarafında, işleyişi yapmak tarafında.
Hı hı.
Ondan sonraki bütün süreç, şikayet süreci de olmuş olsa, değişim süreci de olmuş olsa, PPF kasko tarafından ücretsiz değişim tarafı da olmuş olsa ya da aracın başına bir şey geldiğindeki operasyonların hepsini point noktalarında yapıyoruz ama point noktalarının şöyle bir özelliği var. Point noktalarında dışarıdan müşteri kabulü yok. Sadece mevcut müşterilerimizin problemlerini çözüm noktaları.
Ha, evet. Orası çözüm noktası.
Aynen öyle, çözüm noktaları.
Evet. Peki bu arada dedik hani garanti, point filan, yani nedir garanti? Yani nasıl bir kapsamı var bunun?
Şimdi ürünün seçtiği ürünün garanti süresi var işte. Örnek diyorum 5 yıl aracın üzerine problemsiz kalabilir ürün. Bu 5 yılın önünde başka bir şey olursa işte o zaman aracı biz point noktasına alıp süreci takip ediyoruz.
Ha, evet.
PPF kaskomuz var. Aracı komple kapladığımızda ücretsiz bir değişim hakkı var araç sahibinin 2 yıl boyunca. Bu 2 yıl boyunca aracın başına bir şey geldiğinde değiştirmek istediğinde ücretsiz olarak gene gelip point noktasından değiştirebilir.
Aracın kendine bir şey olduğundan.
Yani herhangi bir kazaya karıştı, kaplamaya bir zarar geldi.
Ha, kaplama. Ha.
Kaplamayı tekrar değiştirebiliyor. Ya da yaptığı hizmet aldığı noktada, hizmet aldığı franchise noktasıyla alakalı bir memnuniyetsizlik var. Gene onun takibini aslında biz point noktasına yapıyor oluyoruz. Oradaki tek kaide müşteri hizmetini tek bir çatı altında toplayıp ki o da Bowax çatısı altında orada memnuniyeti en üst düzeyde tutmak.
Peki bu tip nokta diyelim ya da işte işlem merkezi diyelim buna, artık bayi diyelim, ne diyeceksek.
Hı hı.
Buralar için bir standartizasyon var mı? Yani şu kadar olacak, metrekaresi bu kadar olacak.
Tabii minimum, şimdi metrekare orada 250-300 metrekare diyoruz ama dükkan yapısına göre de değişiyor. En az aynı anda iki arabanın kaplaması, bir arabanın polisaj yapılması, bir arabanın da yıkama. Yani 4 aracın içinde barındırabileceği minimum düzey, aynen öyle görebileceği bir noktada işte bekleme alanı ve toplantı alanlarımız var.
Aynı anda 4 aracın işlem görebileceği bir yer.
Bunu sağlayan her alanda, mesela araç giriş çıkış şey de önemli. Bunları sağlayan her lokasyonda açabiliyoruz.
Yani ben şöyle anlıyorum, bir vatandaş bu işi yapmak istiyorsa, yani Bowax'a bayi olmak istiyorsa ya da Bowax'ın bir şubesi olmak istiyorsa, öncelikle size geliyor, bir eğitim alması gerekiyor.
Hı hı. Tabii ki.
Bununla ilgili bir yer göstermesi gerekiyor. Kendinin olabilir yahut da kiralamış olabilir.
Aynen öyle.
Ve o yerinde sizin standartlarınıza tabii ki uyması gerekiyor. Ama bunun hemen üstüne de bu arkadaşın hem uygulama hem işletme konusunda eğitim alması gerekiyor akademiden.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu zaten işletme bize gösterdiğinde, yani seçenekler bulduğunda kiralama konusunda. Ondan sonraki süreçte biz hukuk departmanımız sözleşme sürecine müdahil oluyoruz. Yani bizim bu şeye tekrar yer değiştirmemek anlamında avukatlarımız bu konuyla alakalı franchise'ın dükkan sahibiyle arasındaki sözleşmeye müdahil oluyor.
Dükkanı tutulduktan sonraki mimari tarafındaki projelendirmesini gene biz yapıyoruz. Ürün tarafındaki desteği de gene biz veriyoruz. Reklam tarafındaki desteği gene biz sağlıyoruz gibi ona dönüşüyor aslında.
Ya bir anlamda anahtar teslim gibi bir şey yapıyorsunuz. Evet.
Ondan sonraki işlem başladıktan sonra, burası mesela Bolu bitti, bugün başladı. Bolu'nun bundan sonraki sosyal medya hesaplarını gene biz yönetiyoruz. Bir franchise'in kendi başına reklam verme, kampanya yapma, müşteri kabul etme, müşteriye fiyat verme yetkisi yok. Bütün operasyon hepsi gerek dijital medyada gerekse yazabilir.
Kurumsal kimliği korumak lazım.
Tabii ki hepsini gene Bowax tarafı yönetiyor. Bowax'ın dijital tarafı yönetiyor.
Anladım. Peki bunun için eğer ki sır değilse, tabii ki sır değildir de bir yatırımcı, girişimci ne kadar bir ücret ödemesi gerekiyor? Yani ben burayı yaptım ve buraya gireceğim.
Şimdi orada şöyle Mesut abi, <laughs> anladım. Ne kadar bedel ödemem gerekiyor?
Evet. Yani tabii bu sadece franchise bedeli değil zaten.
Şimdi şöyle.
Siz her şeyi yapıp eline teslim ediyorsunuz.
Orada şöyle bir standartımız var aslında. Şöyle karar verdik. İlk 20 tane franchise'ımıza. Hem sürecimiz hızlansın, bir fiyat politikası belirledik orada, aslında bir avantajlı durum. Orada zaten son bir, tabii son 7-8 tane şeyimiz kaldı, alanımız kaldı.
Biraz lansman fiyatı gibi.
1850 artı KDV. Bunu ödediğinde kişi, şimdi dükkanların biz, evet 1850, 1 milyon 850 artı KDV.
1 milyon 850 bin KDV.
Bunu ödediğinde dükkanların standartlarını bilmediğim şey. Şimdi dükkan var, tamam. Dükkan var, çoğu şey yapılmış. O yüzden dükkan tadilat kısmını biz franchise bedelinin içine katmadık ama franchise bedeliyle beraber aslında bu kurulum paketinde işte bir tane tünel, lift, işte reklam tabela giydirmeleri, alanda kullandıkları yıkama makinesi, süpürge, işte ahtapot, polisaj makinesi gibi temel ekipmanları biz sağlıyoruz. Ama bu dükkanda örnek diyorum 4 tane daha lift var. Bu liftin harici bunu biz verdik fiyatın içerisinde ama 4 tane daha lift var. Bunu yatırımcısı kendisi alıyor.
Anladım.
İşte zemini kendisi yapıyor, tavanı kendisi yapıyor, boyasını kendisi yapıyor, toplantı odasını kendisi yapmış oluyor.
Anladım. Yani 4 tane araç girecek şekilde bir düzenleme size ait. Ondan fazlasını da istiyorsa, talep ediyorsa.
Bir tanesinin kurulumu bize ait, gerisi de şöyle talep ediyorsa kısmı onun talebiyle değil. Tuttuğu dükkanın zaten biz bu standartta istiyoruz. 3 sığar, 5 sığar, artık zaten her sığdırdığı lift artı ona kazançtır ya.
Hı.
Zaten orada yatırımcısı da buna bakmıyor. Diyor ki abi hatta olabilirse bu sefer 6 lift olmaya çalışsın diye de yani yeri de mimari tarafta da kovalıyor.
Evet, ben de onu demeye çalıştım. Aslında ben de onu demeye çalıştım. Daha büyümek istiyorsa, daha büyük işletme kurmak istiyorsa.
Aynen öyle. Bu da işte ortalama, yani bugün tuttuğumuz dükkanlarda yatırım, yani franchise tarafının bedeli hariç ortalama 1-1,5 milyon da tadilat masrafı tutuyor. Yani gene 3,5-4 milyon civarına gelmiş oluyor bir Bowax noktasının care noktasını kullanması.
Evet. Böyle bir bütçeyle girmek isteyenler size geliyor ve her şeyi hazır halde, kurumsal olarak da hazır, müşterisi de hazır.
Hı hı. Tabii bu arada bizim franchise tarafımız var. Yani franchise sürecini biz yönetebiliyoruz. Biz örnekliyorum. Sen yatırımcı olarak katılmak istedin ya da franchise oldun.
İstersen dükkan kısmını biz bulabiliyoruz. Tadilat sürecini biz yönetebiliyoruz. İşte yapılacak bütün işlemler hem kendi tarafımız olanı, zaten personel tarafı bizde.
Personel de siz sağlıyorsunuz.
Yani dükkan kurulumunda da bizim franchise ekibimiz var. İsterse kişi hiç tadilat sürecini yönetmeden her şeyi biz anahtar teslinde yapabiliriz. Ama benim ekibim var, benim işte ailemde fayansçı var, benim ailemde elektrikçi var. Ben yönetim, daha ucuz maliyet yapayım derse kendi de yapabilir.
Şöyle diyelim, yani bir vatandaş geldi diyor ki ya ben bu işi yapmak istiyorum ama hiçbir şeye karışmak istemiyorum. Bu kadar da yatırım için bedel ödeyebilecek durumum var. Bunu buyurun siz bana anahtar teslim bunu verin dediğinde her şeyiyle yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Bunu yapabiliyoruz. Tabii tabii bunu yapabiliyoruz. Bunu yöntemi.
Hatta zaten en başından beri de söylediğin gibi müşterisi zaten sizden.
Tabii ki. Bir de şey var.
Bu çok önemli ama bence yani müşteri uğraşmaması ya da ne bileyim çevrem varsa ben böyle bir işe gireyim, çevrem yoksa girmeyeyim gibi bir derdi olmaması güzel bir şey yani.
Her şey Bowax çatısı altında. Aynı zamanda biz garantili gelir modelimiz var.
Onu söylemiştin dün, evet.
Tabii kişi zaten en kötü ihtimal kazanacağı geliri biliyor. O yüzden de bu işe atılım atarken, atılım yaparken acaba olur mu, acaba olmaz mı kısmı zaten yok oluyor ortadan.
Evet, o çok önemli bir şey. Bu arada tabii personeli yetiştirmek, işte diyelim yeni bir personel lazım oldu. Ha, akademiden geliyor.
Akademiden direkt.
Onlar da.
Burada da zaten örnek veriyorum, burada 5 kişi çalışıyor. Akademiden zaten biz buraya haftalık stajyer personeller de göndereceğiz.
Ha.
Onlar da burada hem kendini geliştirmek anlamında hem de yapıyı görmek anlamında şöyle düşün. Bugün Bolu'da staj görüyor. Burada bir hafta iki hafta daha devam etti eğitiminden sonra buradan alıp kişiyi başka bir Bowax'a işe yerleştirdiğimiz andan itibaren zaten bütün ürünler aynı, ekipman aynı, alanlar aynı. Hiçbir şekilde gariplik çekmeden ve hizmet politikası da aynı, hizmet standartı da aynı. O yüzden buradan alıp stajı bitmiş, işe yerleştirmeye hazır olan personeli buradan alıp diğer tarafa işe yerleştirdiğimizde ertesi gün hemen başlayabiliyor.
Evet.
Akreditasyon sırası çok kısa olmuş olur bu sefer.
İstersen şunu bir kere daha altını çizerek <coughs> söyleyelim. Yani vatandaş da anlasın.
Tabii ki abi.
Bowax Car Care'de hangi hizmetler veriliyor? Bir daha onu bir tekrarlayalım.
Burada detaylı iç temizlik, seramik kaplama, pasta polisaj ve seramik kaplama işlemleri, renkli kaplama, PPF kaplama, cam filmi. Bütün care noktalarında bu hizmetleri sağlıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lokman Bey her şeyi anlattı ve o kadar net anlattı ki ben bile <laughs> yatırımcı olasım geldi.
Eyvallah. Franchise <laughs> hayırlı olsun.
Yani o kadar kolay aslında bakılırsa. Diyorsunuz ki benim şu kadar param var, bana ne gerekirse yapın, ben böyle bir mekan istiyorum.
Hı hı.
Böyle bir mekan deyince arkadaşlarımız mekanı da çekerler zaten. Böyle bir mekan istiyorum, burada bu işleri yapmak istiyorum. O işlerin de nasıl yapılacağını öğrenmek istiyorum ya da oğluma öğretmek istiyorum, kaynıma öğretmek istiyorum, artık kime öğretmek istiyorsa 3 kişi öğretmek istiyorum, 5 kişi öğretmek istiyorum.
Hı hı. Baştan en sona kadar süreci yönetiyoruz. Tabii ki.
Akademiye de gönderiyorsunuz bu arkadaşları veya siz geliyorsunuz kendiniz ve hem işi öğrenmiş oluyorsunuz, hem işletmeciliği öğrenmiş oluyorsunuz, hem de anahtar teslim size böyle bir işletme teslim ediliyor.
İşletme.
Her şeyiyle kurumsal, en önemlisi bu.
Evet.
Arkasında duran bir kurum var, şirket var. Garantisini veriyor. Garantisini Çözüm merkezleri kuruyor, pointler adını verdiği. Dolayısıyla siz herhangi bir ürüne bir başına bir şey geldiğinde tekrar size dönüp siz onunla uğraşmıyorsunuz.
Vakit kaybetmiyorsunuz, uğraşmıyorsunuz, evet.
Evet, vakit kaybetmiyorsunuz. Siz işinize bakıyorsunuz falan derken çok kapsamlı, gayet de evet, evet.
Aslında bir eko dünya oluşturduk burada. Kendi içinde çok güzel bir eko dünya oluşmuş oldu.
Tam bir ekosistem kurmuş, doğru.
Aynen öyle.
Yani ekosistemi çok iyi kurmuşlar. Eğitimden başlayıp artık para kazanma noktasına gelinceye kadar da her şeyini size sağlıyorlar.
İşletmeye kadar.
Bu noktada eğer ki böyle bir yatırım düşünüyorsanız bence hiç kaçırmayın derim yani.
Teşekkürler.
<laughs> Kaçırmayın derim çünkü ciddi söylüyorum ama şaka bir yana yani vatandaşlar, arkadaşlar da şey zannetmesinler hani.
Yo, zaten biz çok hızlı büyüyoruz. Sebebi de bu.
Yok yok benim söyleyeceklerimi.
Ha eyvallah.
Ya işte buradan bir reklam geliri elde etti, o yüzden bunları söylüyor.
Ha.
Değil arkadaşlar.
Mesut abi artık bu aslında Bowax'ın içinden biri. İçinden biri olarak söylüyor. Yani gördükçe hep kendi şaşırıyor.
Samimi olarak söylüyorum. Başından beri takip ettiğim için söylüyorum. Ben hatta kendisine, hatırlar mısın önceki görüşmemizde, senin mutlaka franchise işletmeleri vermen lazım dedim.
Evet evet.
O noktaya gelmiş. Bundan dolayı da ben de gurur duyuyorum. Yani onu ben biraz erken görmüşüm yani. Belki benden önce görmüştür Lokman da.
Eyvallah. Eyvallah.
Benden dinlemiş oldu. Dolayısıyla hani ben bile şu anda hani başka işlerim olmasa, meşguliyetim olmasa girerim bu işe. Çünkü kazançlı bir iş, onu da biliyoruz.
Evet.
Yani arkadaşlar, bu işlere bulaşmak isteyen arkadaşlar ne kadar kazançlı olduğunu üç aşağı beş yukarı bilirler.
Tamam.
Üstelik de bu kazanç garanti. Diyor ki yani sen bu ay 150 bin lirayı tamamlayamadın, 150 bin lira karı tamamlayamadın. Ne kadar eksiğin varsa ben onu tamamlayacağım diyor.
Aynen öyle.
Daha sonra sen onu daha fazla kazandığında mahsuplaşırız diyor.
Mahsuplaşırız.
Yani bu cesaretlendiren de bir şey, herkese cesaret verecek olan da bir şey.
Tabii ki.
Kaygısızca bu işe başlayabilirsiniz. Bence tavsiye ederim yani.
Teşekkür ederiz abi.
<laughs> Estağfurullah.
Ağızlarına sağlık, ayaklarına sağlık. Teşekkür ederiz abi.
Eyvallah.
Mesut abi yeşil rengi seviyor diye şehri yeşil yaptı.
He?
Evet. Daha ne yapsın? Adam franchise söyledi, rengi de verdi.